Çözüm rehberimden selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere E T S ikide oluşan S D K özellikleri kullanma talebi tespit edildi hatasını çözeceğiz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğinizde bu şekilde bir hata size geliyor. İleri seviyede S D K özellikleri kullanma talebi tespit edildi diyor. Ee, bunun gelmesinin sebebi yüklediğiniz bir moddan kaynaklı vesaire olabilir arkadaşlar. Ee, şimdi çözümümüze geçelim. Çok basit bir işlemle sorunu çözüme ulaştıracağız. Bunun için Steam'imizi açtık ve sol üstten kütüphaneye basıyoruz. Buradan E T S ikiyi bulacaksınız arkadaşlar. Şu şekilde hemen aramaya yazarsak, e, daha rahat bir şekilde bulabiliriz. Geliyorsunuz Euro Truck ikinin üzerine sağ tık yapıyoruz. Özellikler diyoruz. Sol taraftan yerel dosyalara basıp buradan, e, göz ata basıyorsunuz arkadaşlar ve oyunun kurulu olduğu yere bizi atacak. Attıktan sonra bakın bin klasör var burada. Bu klasörün içine giriyoruz ve Win altmış dört klasörünü geliyorsunuz buradan sağ tık yapıp sil diyorsunuz arkadaşlar. Sildikten sonra buradan çıkabiliriz ve buradaki oyun dosyasının bütününü doğrulaya basacaksınız ve oyunun dosyalarını doğrulayacak. Zaten eksik dosya olduğunu belirtecektir. E, o işlemi de yaptıktan sonra bundan da çıkıp oyuna bu şekilde bu Steam'in içerisinden oynaya basabilirsiniz ve, e, sorunuz çözülecek arkadaşlar. Böyle bir hata almayacaksınız. Bu kadar basit sorunun çözümü. E, sorularınız olursa yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.